Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, hepimizin başına geliyordur. Pandispanya kekini yaparken e, kenarlarına yağlı kağıt seriyoruz, tabanına seriyoruz ama e, keki tepsiye oturttuğumuzda kenarlarından akıyor. Bunu önlemek için e, size bu videoyu hazırlamak istedim. Öncelikle kare şeklinde olan yağlı kağıdımı alıyorum bu şekilde. Kenarından bu şekilde sarıyorum. Böylelikle kenarlarından e, akışkan olan kek akmamış oluyor. Bu şekilde sardım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kalıbımın kenarını yağlıyorum. Bunu yapmamın sebebi yağlı kağıdın yapışmasını istiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Kenarlarını ince uzun on iki santim olacak şekilde şerit halinde kestim. Evet. Bu şekilde. Videomu beğenirseniz abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.